Öykü açtı kamerayı. Bitti seçim.
Evet.
Kimimiz mutlu, kimimiz üzgün. Öyle mi çocuklar?
Evet.
4 başkan adayımız vardı. Dördünü de tebrik ediyorum. Koca bir alkış istiyorum. 4 arkadaşımıza da. Şöyle söyleyeyim.
Evet.
Başkanımız Ela 10 oyla Ela başkan oldu.
Öğretmenim.
9 oyla Zeynep'ciğim başkan yardımcısı oldu. Ceyda ve Eymen 7'şer oyla oyları paylaştılar. Oylar çok bölünmüş. Ancak şunu söyleyeyim. Kesinlikle Eymen de Ceyda da benim için çok değerli. Sınıfımız için çok başarılı öğrenciler.
Ela Şahin.
Şşt, sessiz Sufi.
Öğretmenim.
Onlar da bana yardım edecekler. Onlar da yine arkadaşlarıyla güzel şeyler yapacaklar. Her zaman desteklerinizi bekliyorum ikinizin de. Tamam mı? İkinizi de çok seviyorum.
Ela mı?
Bu bir seçimdi. İşte demokrasi dediğimiz şey bu. Çocuklar, Mehmet. Değil mi?
Öğretmenim benim adaylık konuşmamda okuduğum gibi en sonda.
Aynen, aynen işte bu. Şunu söyleyeyim, gerçekten Eymen çok çalışarak gelmişti. Değil mi Eymen'cim? Ve ilk adaylık konuşmasını Eymen yapmıştı. Çok da çalışmıştı. Ama işte demokrasi bu. Her zaman insanlar bizi seçecek diye bir şey yok. Görebiliyorsun değil mi?
Evet. Evet öğretmenim ama siz sunumu göstermeseydim şu anda başkan bile olabilirdim.
Öyle düşünme. Sen her zaman başkansın. Arkadaşların için de benim için de hep başkansın zaten. Başkanım. Dördünüz de benim başkanımsınız. Sağ, sol, ayağım, elim, kolum, her tarafım sizsiniz artık, tamam mı?
Öğretmenim.
Anlaşıldı mı? Üzülmek yok.
Öğretmenim benim başkanlara bir sürprizim var.
Evet.
Rozetleri takarken şort mu yapacağız?
Ela.
Shorts mu yapacağız? Yok, şimdi takacağım. Sen otur. Sen otur. Ben size ikinize farklı bir sürprizim olacak.
Öğretmenim.
Evet, rozetlerimizi takalım. Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Kendi minnak. Kendi minnak ama sınıf yönetimini ele geçirdi vallahi.
Öğretmenim.
Kalemlerle, silgilerle.
Öğretmenim.
Ha?
Öğretmenim.
Ela. Efendim.
Bana da atarsanız doseti.
Ne takayım sana? Rozet mi?
Doset.
Sana ben öpücük takacağım, öpücük.
Evet buramı takın siz, ben formamdan.
Hayır. Öğretmenim bana da.
Tamam.
Doset.
Sınıf başkanı ve sınıf başkan yardımcısı.
Öğretmenim bana da. Öğretmenim bana da.
Arkadaşlar, keşke her isteğinizi yerine getirebilsem. Her isteğinizi yerine getirebilsem. Başkanımız ve yardımcısı abla kardeş gibiler.
Ela Şahin.
Abla kardeş gibiler. Birbirlerine destek olacaklar, bana da yardımcı olacaklar. Anlaşıldı mı?
Evet.
Peki. Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Keyifliydi.
Çok güzel oldu.
Bana neler öğrendiğinizi anlatır mısınız kısaca? Bu 3 gündür bununla ilgili çalışıyoruz değil mi? Adaylarımız konuşma yapıyor, sınıfımızı düzenledik.
Evet.
Ne öğrendiniz?
Demokrasiyi öğrendim.
Salih, söyle.
Demokrasiyi öğrendim.
Demokrasiyi öğrendik.
Sessiz. Evet Sevgi.
Hazırlık yapıp gelip demokrasiyi yapıp kazanmak ve kaybetmeyi öğrendik.
Kazanmak da var, kaybetmek de var. Güzel. Başka? Başka oy kullanmayı öğrenmediniz mi?
Ben söyleyecektim.
Ceyda aşkım söyle.
Ben söyleyecektim.
Ay özür dilerim, senden önce ben söyledim. Başka? Oy kullanmayı öğrendiniz mi? Ne oldu? Üzgün müsün?
Hayır, ben Ela seçtim.
Sen Ela'yı seçtin.
Evet. Evet, ben Ben Zeynep seçtim.
Oo! Hayır, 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 hayır. Söylemiyoruz. Kime oy verdiğimizi söylemiyoruz. Lütfen rica ediyorum. Öğretmeniniz olarak beni kırmazsınız.
Öğretmenim. Ben Zeynep'i seçiyorum öğretmenim.
Sen tamam, kime oy verdiğinizi söylemiyorsunuz.
Öğretmenim. Öğretmenim Şahin bana vurdu.
Otur yerine. Evet, artık kapatacağız.
Öğretmenim.
Çok yorulduk. Başka bir videoda.
Görüşmek üzere.
Keyifli haftaya pazartesi. Pazartesi günü yarışmalarla, oyunlarla, konularla. Değil mi Eymen'cim? Görüşmek üzere. Haydi. Hoşça kalın.
Evet, evet, inşallah.